Kazanan çiftçi dedik biz seninle. Kazanıyorlar ki kullanıyorlar. Bana işletme modülüyle de beraber çiftçimiz arpa ile nasıl kazanıyor? Hangi özelliklerden ne şekilde kazanıyor ve kazanacak? Anlatır mısın?
Tabii ki. Şimdi işletme modülü Türk tarım ticari ilişkisinde çok önemli bir mihenk taşı. Yeni bir çağ başlatıyor. Çiftçi lehine ve tarımsal işletmelerin lehine. Nasıl? Şimdi çiftçi açısından bakalım. Çiftçi açısından bunun kazanımı ne? Çiftçi ihtiyacı olan tohum, gübre, ilaç, yem, traktör parçası ne olursa olsun tarımsal üretiminde kullandığı, hayatında ihtiyacı olan herhangi bir konuda arpha uygulamasından açıp diyor ki ben şu tohuma, şu gübreye, bu traktör parçasına, bu kadar yeme marka bile vererek şu ilaca ihtiyacım var. Teklif istiyorum. Oturduğu yerden yapıyor bak bunu. Bölge seçtiği ve bir anlatayım bunu.
Geleneksel olarak nasıl yapıyordu?
Ve bunu şu şekilde alabiliyor. Hasat vadeli ödemek istiyorum. Taksitle ödemek istiyorum. İçine navlum yani nakliye dahil istiyorum. Bunları da belirtebiliyor ve bu o bölgede ihtiyacı olduğu ürünleri satan veya isterse tüm Türkiye'ye gönderebilir çiftçi. Bütün işletmelere anında bildirim olarak düşüyor. İşletmeler o ihtiyaçlara yönelik arpha işletme uygulaması üzerinden çiftçimize tekliflerini gönderiyorlar. Çiftçi yine oturduğu yerden bakıyor. Beğendiği fiyatı, beğendiği ürünü için yine arpha uygulaması üzerinden arpha işletme kullanan işletmeyle iletişime geçiyor ve ihtiyacını karşılıyor. Şimdi burada çok önemli bir şey daha var çiftçi açısından. Arpha işletme ile çiftçi artık kendi ürününü satabilecek Ali. Bak tekrar söylüyorum. Çiftçi arpha işletme uygulamasıyla tarlasında ürettiği kendi ürününü pazara koyabilecek, tüm Türkiye'ye satabilecek.